Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çifti Kiraz Mevsimi dizisinde başrolü paylaştılar ve başarılı oyunculuklarıyla herkesi kendilerine hayran bıraktılar. Biz de muhteşem çiftimizin muhteşem karelerini her zaman olduğu gibi sizler için düzenleyip sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol yorum yazın ve bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.